Asker oldum anam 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 anam, bilek bükülmez. Kurşun yesem anam, kanım tökülmez. Yollara baktıkça ağlama anam, yollara baktıkça ağlama yarim. Asker oldum anam anam anam, bilek bükülmez. Kurşun yesem anam, kanım tökülmez. Yollara baktıkça ağlama yarim, ağlama bacım, ağlama babam. Çiçeği burnunda yirmi yaşında, vatanı bekler silah başında. İsmimi görsen dahi mazar taşında, yollara baktıkça ağlama anam, ağlama bacım. Yollara baktıkça ağlama anam, ağlama yarim, ağlama bacım.